Saygıdeğer Üsküdarlar, hisseli olan parsellerimiz bölünüp küçülüyor. Sizler de hem yatırımınızı yapın hem de bina ve daire sahipleri olarak şunu unutmayınız. 100 metrekare tapumuzun karşılığında 150 metrekare inşaat hakkımız var. 100 metre tapumuzla müteahhit firmaya verdiğimizde bize 75-80 metrekare daire verecek. Binalarımızın hiçbir anlam ve önemi yok. Fırsatları değerlendirin. Emlak uzmanı diyor ki 1151 ada 98 nolu parsel, 1151 ada 136 nolu parsel, 1151 ada 133 nolu parsel bölündü, küçüldü. Resmi olması için gün sayıyoruz. Burada olan kardeşlerimiz, bina sahipleri, daire sahipleri, binanızın, dairenizin hiçbir anlam ve önemi yok. Bunların hepsi kaçak. 30 yıl, 40 yıllık binalar. Binaların ömrü doldu. Şimdi şunlar gibi muhteşem binalar gibi dönüşüm zamanı. Sizler de eksikse tapularınız, tapularınızı alın, tamamlayın. Tapularınızı çoğaltın. Unutmayın, her 100 metrekareye 75-80 metrekare bir daire düşecek size. Hesabınızı yapın.